Merhaba arkadaşlar, ben Volkan, bugün sizlere Slenderman orginis 3 oynuyoruz. Yanımda da Serdar var arkadaşlar. Hoş geldin Serdar.
Merhaba arkadaşlar, ben de geldim buraya. Ama korkuyoruz yani.
Niye geliyorsun lan buraya?
Kanka <laughs> zorla getirtiyor musun sen?
Aa dur bir şey. Yanına getiriyorum beni. Tek başıma oynayamıyorum bu oyunu ya.
Sanki ben çok oynuyorum.
Beyler bazıları diyorum şimdi adam oradan laf atmıyor. <laughs> Arkadaşlar biz daha ilk level bile geçemedik yani, bunu da söyleyeyim.
<laughs> Adamlar bitiriyor, biz hala Jessica.
O adamlar bitirdi. Adamlar bitirdi, biz hala arkamda duruyor.
Jessica.
Dur şuradan gireyim bak.
<laughs>
Ha, daha ilk de çıktı.
Daha ilk de çıkıyor yani.
Senle korkan kim oğlum? Kız gelsin kız.
Senden korkan senin <laughs> kız gelsin lan.
Bu ne lan? Bunu ben bunu çıkartmamıştım lan. Arkadaşlar bu arada bu seri geliyor tabii. Biz bunu bitirene kadar oynayacağız artık, yapacak bir şey yok.
Valla korka korka.
Bu arada Serdar'la da kanalımızı birleştirdik.
Evet, onun da videosunu çekeceğiz zaten az sonra.
Aa dur, anahtar gördüm.
Aha vallahi anahtar.
Kız çıkma ne olur. Biz senden korkuyorum zaten.
Senden korkan senin gibi olsun.
Oy elim titriyor. Oğlum bak mesaj atmayın şu şeyde ya. Bunun içinde.
Kanka <laughs> en güzelini ben yaptım. Videoda olduğunu bildiğim halde aradım.
Ya burada ya koridorlarda falan çıkar yani. Başka bir yerde çıkmıyor bu ya. Hadi daha bunu düşünür.
Bakarak gittiğinde düşürüyor onları.
Ne yapayım, kafama ilk mi gideyim yaş?
Alma kanka, alma alma alma.
Yani.
Oğlum canı var.
Bitiyor mu onlar?
Bitmiyor kanka. Bitiyor tabi lan, bitmiyor diyor.
Bitmiyor kanka, bitiyor ama.
Bitiyor tabi lan.
Aa. Ha ben burayı biliyorum, ben gitmiştim.
Aa. Ben gitmedim, o yüzden çok korkuyorum şu anda.
Aa doğru, ben buraya gelmedim. Sadece ben buraya geldim ama buradan aşağı indim yani. Geldim ama buraya. Burada bir şey
Kanka o zaman hiç hayırlı değil bence, çıkalım. <laughs> Ay. Kanka burayı hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum burası. Aa anahtar. Hatırladım, anahtarı gördüydüm. <laughs> Oğlum aldırmadı şey bizi, şimdi gidecek öleceğiz 81. Anahtarı da alabilir miyiz acaba? Sağ olasın. Silahım ben. Beni görme. Anam gördü bile. Ha, öleceksin ya. Yok artık ikinci ya. Eşeğoğlu eşeğoğlu. Git eşek git evinde. İşsiz ne olacak? İşi gücü yok, sizi korkutuyor ya.
Kanka yalnız öyle güzel sövdük ki adamlara. Artık reklam vermiyorlar.
Oy.
Değil mi?
Ne reklamı lan?
Reklam geliyordu. Oğlum alma şunları.
He aynen aynen.
Reklam geliyordu ya ilk videoda.
Nereden gideyim lan?
Bu ne? Ha bu şey. Can şeysi.
Can şeysi.
Kız çıkma ne olur. Korkuyorum senden.
Valla korkuyorum ben ondan. Ben hepsinden korkuyorum.
Yok la ben Slenderman değil de. Aa şey hela. Ay. Ha burada çıkıyor abi düş.
Uy.
Ne dedim? Ben alıştım artık ona ya.
Uy ödüm
Öyle düştüğü zaman hiç korkma yok hani.
Kanka yani <laughs> 7-24 oynasak ben de alışırdım da alıştım, hiç beklemiyordum öyle bir şey olacağını.
Genellikle o düşüyor da.
Ben fotoğrafa bakıyordum korkudan.
<laughs> Koridorları hiç sevmem. Neden? Çünkü ucunda bir şey olur genellikle.
Ucu iç açı hayırlı değil kanka.
Bir dakika şuradan giriyorduk galiba. Ama buradan giriş yok mu? Şuradandır.
Ne lan?
Şu odaya şuradan giriş yap. O çukurdan öbür tarafa geçmek için giriş vardı öbür tarafa ya. Şu kapıdan mı acaba? Şu köşeden yürüyebiliyoruz mu lan? Ha bok gibi düştük.
Yok kanka o kadar yapamıyorlar. Bizimki deli zaten.
Olsa
Deli olmasa buraya niye gelsin?
şunu alayım da öleceğiz. Başka yok mu oğlum? 73 oldu. Senin yüzünden alamadık da onu.
Oğlum almayalım daha işte. Allah Allah.
Oğlum düşüyor düşüyor öleceğiz. Adam beynini kaybediyor o zaman.
Beynini kaybediyor.
Geri zekalı oluyor o zaman.
Oğlum zaten geri zekalı.
Aha bir anahtar. Anahtarı buldum şimdi gelirler.
Oğlum zaten geri zekalı.
Şöyle geri geri gideyim de. Geri gidin.
Kanka 70 oldu.
Selamun aleyküm.
Slenderman amca.
Selamun aleyküm. Ve aleyküm. Şu tahta geçen düşmüştü.
Aynen.
Arkamın önünde çıkmasın da.
Alma kanka.
Almam 95'te. Aha. Aha bak. O kim? Ha o kim kanka?
Kanka valla tanımıyorum ben onu. Gidelim bence.
Selamünaleyküm kanka, ne yapıyorsun orada? Ay tamam tamam vallahi bir şey yapmıyorum valla.
Abi bay bay.
Kafana tövbe tövbe. Suratına.
Kafana vurduğumun. Abi oradan gitme. Yok yok, kaç kaç.
Nereden gitmiyor?
Kaçalım kaçalım kaç.
Nereden gitmiyor? Kaç oğlum zaten yakalayacak bizi. Peşimizde oğlum, biz bir anahtar aldığımız zaten o bizim peşimizi bırakmaz. Bırakmıyor daha doğrusu.
Lan oğlum. Bırak.
Ah! Tövbe bismillah. Ah Slenderman'den.
Lan oğlum. Uf. Uf.
Ulan kız seni yakalarsam var ya, en köşe yerde.
Var ya.
Tövbe yarabbim.
En yakın yerde var ya. O Allah'ım yarabbim.
Ulan. Şu kız yüzünden var ya, Slenderman'den bile.
Oğlum tek Slenderman'le dalga geçiyorduk. Kızdı herhalde.
Kız daha beter oğlum ya. Slenderman gelsin her türlü. Aa el var sandım lan orada.
Kız kızdı bir de. <laughs> Diyecektim aa diyecektim.
Meğer elmiş. Aldım ben.
Ya, ya, ya. Alma alma alma.
Vay.
Kanka çok korktum ya.
Oğlum ikisi aynı anda çıkınca daha betermiş lan.
Beklemiyordum ya. <laughs> Beklemiyordum öyle bir şey.
Kızın nerede çıkacakları belli aslında. Ha yürü git ya.
Aa, kaç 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 kaç.
Koridorun sonunda ne var anlamadım ki ya bu. Hiç izin vermiyor şu koridorun sonuna çıkmaya. Burada mıydı lan? Burada ya bak buradan böyle giriyorduk, öbür taraftan çıkıyormuşum meğer. Ben de tam tersi sanıyordum. Burada mısın la?
Kanka ben güvenemiyorum ona.
Yürü.
Aa, eline bak, eli çıkabilir. Yok.
Ne?
Hani elini görmüştük ya.
El çıkabilir.
<laughs> El çıkabilir yani, güvenemiyorum. Neyse.
Genellikle şurada hep anahtar oluyor.
Kanka.
Bacı neredesin?
I should get out of here.
Arkadaşlar Suat. Ver şu boncuğunu ver.
Söyleyemiyorum ya. Niye bağırıyorsun? Git.
Abi anahtar daha baba. 3 anahtar oldu. O merdiven mi?
Ya ben gelmeyeydim iyiydi ya.
Ya kardeşim ya.
Ana, aa çıkılıyor mu oraya? Kanka bura nere?
Birazcık denemek istedim ama bilmiyorum ki. Aşağı kat iniyorsun ya biraz. Senden sonra biraz keşfedelim dedim. Burası çıkmazdı. Ama buradan anahtar olabilir. Aa, varmış.
Kanka yalnız o kapı açık değil daha.
Biliyorum. Yine helal yerleri açılmış. Ay. Örümcek ayağı sandım bu, tövbe yarabbim. Ne işi var?
<laughs> Neler düşünüyoruz artık.
Yalnız bu koridorun sonunu ben sevmedim. Ben döneyim.
Keys. I'll find them and escape this place.
Karı yine konuşmaya başladı. Kesin bir yerden çıkacak.
O bence o karı değil kanka. Geri gidelim kanka.
Oğlum bizim iki anahtar daha ihtiyacımız var.
Evet. Bir de kutuya.
Oy.
Oy.
Kovana.
Oğlum ya bir şeyler diyeceğim de kanalımız yetmiyor.
Ay ya benim lafım valla. Ne çalıyorsun? Küfür edeceğim de kanalım yetmiyor.
Vallahi kapanır mapanır. Oğlum çok korkuyorum ya.
Oğlum 3 ya 3.
Bitirek hemen yani.
2, 2 de ne ya?
Kaç video, kaç dakika oldu video?
12 falan yaklaşık bitiririm ben. Almam gerekiyor yani bu artık. Baba bize bir cigara ver aptal böyle.
Abi. Koluna vuran ben seni.
Slenderman dağ köşelerinde şey yaparken biz de burada onun oyununu oynuyoruz. Ben yine mi aşağı ineceğim ya?
Kanka bence aşağı ineceğim.
Keys. I'll find them and escape this place.
Ne lan ne? Anasak bari. Ay, bu koridoru bilmiyorum işte.
Okul elbiselerini asmak için hatırlıyorum.
Oh, oğlum oradaydı lan.
Biliyorum.
Ya senin ya senin o yuvarlak şeydi ya da oydu.
Gördüm gördüm, ben de gördüm. Bu ne? Buradan, aha burada yukarı çıkılıyor lan.
Adamlar
Aa öğretmen, aha öğretmenler yerine geldik.
<laughs> öğretmenler odası.
Lan oğlum arama şu ya. Zız zız ses geliyor. Şunu alayım. Şunu çıkmayacak inşallah buradan dönünce. Oğlum bunlar fazla. Aha.
Kanka.
Aha altın geldim. Aha altın. Aha altın üstünü gördüm.
Kanka bize o kadar fazla şeyler veriyorlar. Bence bir şey çıkacak.
Ben de. Şunu alayım. Şu altın şeyi çok önemli.
Aa orada.
Aa anahtar. Yes, yes, come on baby no.
4 oldu ama.
4 oldu ama bir tane daha lazım bize.
Keys.
Kimse çıkması çok iyi.
Yok.
Find them and escape this place.
Hadi kanka başaracağız. Hatırlıyor muyum eski Slenderman'ı yapıyordum az daha. Aa bu aynı yerde gene var lan.
Just a little more.
Hadi son anahtar pampa.
Uy.
Ah, son anahtar ama bize de son anahtar yani.
Vallahi bize son hayat. <laughs> Ölüyoruz herhalde.
Beyler son anahtar ama biz hala bulamadık. Video içinde bulursa iyi olur ya.
Yoksa biz kendimiz bitireceğiz yani. Çok uzatmak istemiyoruz seriyi.
Yani mecbur bulacağız ya. Tabii. Yok canım ben uzatayım.
<laughs> Ben uzatayım.
Ama daha da uzatmasa da tabii. Nerede çıktı? Nasıl çıktım lan?
Yani bir bölüm o kadar yapmayalım yani.
Aynen öyle. Bir bölüm iki bölüm yaptık bildiğin. Çıkla çıkmıyor mu oğlum sen yine? Ne gerizekalırsın.
Dökülünce dökülüyor ama.
Belediyenin... Ah! Ah! Geçtim mi kanka ben orayı? Lever geçtim.
Geçtik mi galiba?
Ama buradan çıkamıyorum.
Yok abi.
Slenderman her an bir yerden çıkabilir yani, ondan da korkuyorum.
Keys.
Kanka buldum kanka. Bitti kanka.
Aha.
Yapma ne olur.
Al kanka. Yes be. Oh be.
Yes, come on be. Bu be.
Oh oh be.
GG be. Easy easy be.
Ya easy iki bölümdür. İki bölümdür iyiyiz evet.
Selamun aleyküm abi.
Allah belanı versin senin.
Dur dur dur. Bakayım ne diyecek eşek herif.
Allah belanı versin. Ne diyeyim ben sana?
Evet arkadaşlar. İkinci bölüm şey üçüncü pardon. Üçüncü bölümde görüşmek üzere.
İkinci.
Gördüğünüz gibi kilidi açtık. Anahtar resimleri de gördüğünüz gibi. Serdar da tekrar yanımda olacak. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olmayı, yorum atmayı demedim lan. Abone olmayı, yorum atmayı unutmayın.
Ben değil.
Hoşçakalın. Bay bay.
Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.
Tamam lan fazla uzatma.